Hepinize iyi geceler diliyorum. Gecenin bir körü sıfır üç ellide karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu akşam Ömer Ali ben kendi aramızda bir Formula bir gecesi düzenledik. Onu da zaten tiyatronu sizinle paylaştım. Ee, kendi aramızda düzenlememizin sebebi arkadaşlar RaceNet'te bir problem vardı. O yüzden de. Şimdi arkadaşlar sizinle e, PlayStation beşte yayını yaptığımız Ghost of Yōtei ile e, birlikte olacağız. yirmi dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. yirmi dördüncü bölümde <coughs> pardon, Usta hikayelerinde İşikari Kalesi yangınını e, işleyeceğiz yine, devam edeceğiz. Bu süre gelen yaklaşık beş altı bölümlük bir bölümdü arkadaşlar, bir e, şeydi, hikayeydi. Şimdi sonuna geldik. Albız Akıncıları zayıf durumda. Akgeyik Ormanı'ndaki Dojo'ya Takashi Usta ile buluşmaya gidiyoruz şu anda. Bir tane de silah seti alacağız bu görevin sonunda arkadaşlar. Çok yakınız. Gidelim bakalım. Bu arada canlı yayınlarımızın tamamında arkadaşlar canlı sohbet uygulamamız açık. Bizimle canlı sohbet aracılığıyla ister bu oyun hakkında ister herhangi bir konu hakkında sohbet edebiliyorsunuz. Kısa bir başlık oluşturacağım. Sonrasında arkadaşlar hem sohbet hem oyun sizlerleyim. Bu arada hala e, yayın esnasındaki sohbetleri göremiyoruz. Ben de sizin gibi bir izleyici olarak kendi kanalımı açacağım ve devam edeceğiz. Kısacık bekletiyorum arkadaşlar sizi. Hmm. Bu arada yirmi beşinci bölümdeymişiz arkadaşlar. yirmi dört değil. Söyleyeyim. Ne diyordu? Takashi Usta ile buluş. Veya Akgeyik Ormanı. Aynen, bu daha doğru başlangıç oldu. Başlık oluşturması biraz beklediğimden uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden affınıza sunuyorum. Bizim Barış'ımız muhtemelen bu saatte uyumuştur. Süleyman'la Özgür abi bekliyorum bakalım.
Tamam. Şimdi beraberiz arkadaşlar. Artık bir şeyler yazarsanız onu da görebileceğim. Oo Hakan, selam kardeşim, ne habersin? Hoş geldin. Seni beklemiyordum açıkçası. Ne yapıyorsun bu saatte? Nerede bu at? Ha. Dedim gelemedi bir türlü. Kardeşim valla ben de <clears throat> dün gece oyundan sonra yattım. Kalktığımda akşam ya sekizdi <laughs> ya yedi buçuktu. Öyle bir şeydi. Göçük'ü gezdirdim. Ondan sonra bir makarna yapıp yedim. Ondan beri de Ömer Ali ben oyun oynuyoruz. Şimdi yayına girdim. Sende ne yok? Nasıl geçiyor hafta sonu? Herhalde burası bizimkilerin yeri. Aynen, burası bizimkilerin yeri. Allah Allah. Yani şeyi ne? Seni çıldırtan kısmı ne?
やはりもう片方の方が良い。圧稲とのこの論じ合いを決着してくれ。鬼面隊を成敗した暁には石狩ヶ原に旗を掲げたいと思ってな。
やけど旗印を決めかねとる。
ただの布の切れ端じゃねえか。
望みと結託を表した印だぞ。ここに暮らす人々とその忍耐を表したものにしたい。
石狩ヶ原は変わらんとあかん。風こそが変化を表す印に合うと思う。
高橋師匠の言う通り、土地には人ありきだ。
よし、では決まりだな。石狩城から鬼面隊どもを一人残らず追い出した時、新たな旗を掲げるとしよう。
城に攻め込むつもりか？そっちを先に言え。
<laughs> 来い、策について話そうや。師匠の一門は鬼面隊を相手に命を賭して戦うてくれてる。
しかし城がある限り完全にすることは
He, anladım. <clears throat> Ya hiç modlu oyun oynamadığım için mantık olarak anladım ama temelde anlamadım.
たと え城を奪えたとしても守り抜 くのは硬い。
守るつもりはない。
ぶっ壊したるんや。
Anladım Rom. Ya onu anladım ama nasıl bir şey olacağını yaşamam lazım. Ya burada güzel olan soldaki de sağdaki de fena değil ama bence soldaki grafik olarak çok daha başarılı, çok daha güzel.
揉め事はごめんだて。
Hmm, kale orası.
火薬は足るのか？
こいつかかってきた からな。
<laughs> Anladım Rom. Ya bir arkadaş da şey demişti.
大火矢を使って正門 を閉め。アツ、貴様には鬼面隊を誘い出してもらう。
Ee, yine modlu.
俺が？
鬼を切った女をあいつらがほっとくはずがあらへん。
Neydi Naruto'nun çocuğun ismi ya?
貴様が鬼面隊の気を引いている間に、俺と稲戸が城 を力 で焼き払う。
Sasuke. Sasuke ile oynuyorum abi demişti.
たった二人で？
弟子どもも一緒だ。我々は自力で 戦えると石狩枕に示してやりたくてな。
Ya sonuçta bitiriyorsun.
松前の助けなしでということか。
この土地は我々の故郷だ。支度が済んだらこちらの合図を待て。
そっから暴れて。
Sekiro'da. Sekiro'da yapmışlar.
師匠。師匠と稲は備えが済んだはずだ。合図だ。さてあいつらを驚かすか。よし、いいぞ。捕まえてみる。こ れで斎藤は権威の象徴を失うことになった。
Anasını ağlattık vallahi.
Oo, o bayağı başka bir şeymiş o zaman. Yaşarcan selam kardeşim, hoş geldin.
よーく燃えているな。
なんか花火を見てるみたいやな。
弟子たちは踏ん張ってた。
今夜くらいゆっくり休ませてやらねば。
休む？祝うに決まってるやろ。
<laughs> そうだな。食って飲んでの宴だ。再建は明日からでいい。
頭が痛い。城がまだ燃えてやがる。いいな、高橋師匠。どこにいるんだ。
Hmm. Dün gece kutlama olmuş. Herkes içkili. Sonra askerler basınca versinler kılıcı, versinler kılıcı.
明太どもが一人もいなくなった。お前たちよくやった。
酒がほとんど残ってねえや。今日は商売にならねえ。
どうにでも。
稲という女子、見かけによらず大酒ぐらいだったな。
アツ、あんたひどい顔してるで。
実にいい夜だったな。腹は減ったか？
ああ、減ってる。
はあ、酒が溜まった腹には温かい飯が優しくていいな。
これからどないする？
主も城も失った。鬼面隊は終わりだ。
石狩ヶ原は自由を得た。
弟子や身内もこれで安心して暮らせる。旗がただの飾りにならないといいな。
Atsu.
鬼がいなくなったとはいえ、ずっと気を緩めていいわけじゃねえぞ。
蝦夷地やからな。
ではあばよ。
İŞİKARİ Kalesi yangını. Bölüm bayağı kısaymış ya. üç dakika, on iki dakikalık bir bölüm çıktı. Silah parçaları yok.
おお、そなたか。地図やったらありますばい。そなたの目にかのうたらよかですばってん。礼はいらんと。
革でも鉄でも鎧やったらお任せあれ。仕事でっしゃろか。またご用があればいつでも。
Şimdi bakalım neredeyiz? Ha, ta buraya gelmişiz. <clears throat> İlginç. O görevi bitirdik. Arkadaşlar bu yayını sonlandıracağım. Çünkü görev bitti. Ee, hemen arkasından yani bir iki dakika içerisinde tekrar yeni yayınla nereye açabiliyoruz ona bakalım. Mecbur ana göreve gideceğiz arkadaşlar. Öyle görünüyor. Yani bunları vermiyor. <clears throat> Burada. Burada gördüğümüz üç kişiyi halledelim. üç kişiyi hallettikten sonra da arkadaşlar sonraki bölümde yine bir sonraki bölümü daha açalım ve ana hikayeyi e, devam edelim. Şu an arkadaşlar yayını sonlandırıyorum. Dediğim gibi iki dakika sonra yeni yayında karşınızdayım. Sağlıcakla kalın. Kardeşim hemen bakalım.
狐はまだ生き
Ondan sonra çıkalım hatta. Aslında ben değiştiriyorum. Tagezo'nunkileri alıyorum. Ee, <laughs> ama yine sonra değişiyor. Niye değişiyor anlamadım.
Aynen, ben de bu ikiliyi çok beğeniyorum. Çünkü zaten oyunun e, hikayesinde de bu var. Ha. Şuradaki setlerde değişiyor diyorsun. Şimdi anladım Rum. Hakan'cığım şimdi çıktım, iki dakika sonra yeni yayındayım. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.